Herkese merhaba dostlar. Bu videomuzda bir akşam üzeri güneşli bir Antalya günü. Yumurtamız ne çıkmış ona bakacağız ve artı bir önceki videomuzda da civcivlerimiz biliyorsunuz çıkımımızı gerçekleştirmiştik. Bununla ilgili tintitları bu tarafa çektim. Ligorinler orada. Ne haldeler, nasıl, yeni düzenler nasıl, hem onları biraz bahsedeceğim. Ve bu verimi kısa sürede hayvanlar biliyorsunuz hastaydı bir önceki zamanlarda, birkaç ay önce nasıl topladık, ne yaptık. Kısa kısa bunlardan da bahsederek hem de yumurtamızı alarak siz de görürsünüz bugün ne kadar yumurta çıkıyor. Bunlardan bahsedeceğim. Herkese şimdiden iyi seyirler. Bir nolu kümesimize geldik. Öncelikle bir nolu kümesimizdeki yumurtamızı. Biliyorsunuz burada 5 horoz var. Horozlarımız küçük. Yeni yeni daha binmeye başladılar. Ondan dolayı kuluçkalık ayırmıyoruz. Şimdi tintitları da daha yeni saldım. Hemen beyaz hayvanda olsalar kavgayı kendilerine yeni yeni kavga ediniyorlar. 2 numaralı kümesimizden saldık onları. Burada tintitleri getirmeden önce 42 hayvanımız vardı. Bakalım 42 hayvandan şu anda kaç yumurta alacağız? Hep beraber kameramanımızdan da şöyle yaklaşmasını istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bu bugünün yumurtası. Geneli temiz. Zaten hayvan sayısı az. Folluk da döneme de olmadığı için yumurtalarımızı topluyoruz. Tabi yumurta boyutu da çok küçülmüştü. Zaten bir dönem arpa yedirdim. Tüyde oldukları zaman arpanın yumurta boyutunu aşırı tek tek düze beslendiğinde yumurta boyutunu acayip inceltiyor. Bu da sizin için bir bilgi olsun arkadaşlar. Arpa ezmesi yumurtanın boyutunu küçültüyor. Yani tavsiye o açıdan tek düze besleyeceğinize sık vermemeniz lazım. Ara ara değişiklik olsun diye yine verilebilir. Şu anda bir koli dolmak üzere.
Yani hayvanlar önce bir sayalım da. 30 vardı, 32, 34, 36, 37 yumurta arkadaşlar. 42'de 37. Ekstra hiçbir şey yapmıyoruz. Özlem gezen bir. Dışarıda yeşillik, ot. Saat bazen 2 gibi, bazen 3 gibi. Bazen saat sabah 9'da. Havanın durumuna göre. Havalar soğukken hiç salmıyorum. Onun haricinde akşam günde 16 saat rahat ışık alıyorlar. Güneş gidene kadar güneş ışığı, daha sonra aydınlatmamız var zamanlayıcı olarak otomatik ışık alıyorlar. Benim ışıklandırmam akşamüstü 6.30 9 akşam. Sabah da 5 ile 8 arası. Bu şekilde bir ışıklandırmam var. Şu anda da gördüğünüz üzere 42'de 37 tane beraber yumurta topladık Allah'ın izniyle. Maşallah demeyi de unutmayalım hayvanlarımıza. Bugün kavgalar olacak. Tintitler 5 tane tintit. Hemen renkleri de aynı aslında, demek ki kokudan aslında böyle akşam salmak. Salarsak daha iyi olacaktı da ben şu anda saldım. Tabi tintitlerin 2 numaralı kümeste de yumurtaları var daha. Hayvanları yenice geçirdim. Şimdi bakalım. Toplamda 19 tanelerdi. Onlar ne yapmış? Kapımızı örtelim. Şu anda burada arkadaşlar 14 artı 3 bıraktım. Hem döl oranına katkısı olsun diye. Belki ilk denemeden dolayı da biraz döl oranı düşük olmuş olabilir. Horozlar daha yeni oturmuş olabilir ama olsun. Çünkü tinted'dan buna gerek yok. Hani beyazdan beyaza daha uygun olacağını düşündüm. Beyaz horozların olduğu yere çektim. Orası 47 oldu ama orayı 40 civarı bırakacağım. Bir 5-7 hayvan oradan eksilteceğim. Orada da fazla olsun istemiyorum. Daha bakalım. Burada da tinted'ları oraya almadan önce burada bugün 19 hayvan vardı. Bakalım buradaki yumurta verimi nasıl olacak. Bu da bakın tinted yumurtası, şöyle yan yana koyduğumuzda hemen hemen durumu özetliyor. Kreme beyaz. Ama Lohman civciv konusunda başardık. Gayet de güzel Lohman civciv çıktı.
Mesela arada kanlı yumurtalar olabiliyor. Hayvan çıkartırken zorlanabiliyor. Veya yumurtalık zarında bazen problem olmuş olabilir. Sık görürseniz sıkıntıdır ama arada bir sorun değil. Hafiften kanlı olması. 6, 12, 15 yumurtada 19'da 15 olmuş bugün de buradan arkadaşlar. Krem yumurta. 1, 2, 3. Bakın 5 tinted'den 4 tinted yumurtlamış. 14 ligorinden de 6, 9 ve 11 yumurta olmuş. Yani Leghorn yumurta şampiyonu her zaman maşallah. O yüzden inşallah öldürmeyiz. Aşılarını da yapmıştık. Bu ana kadromuz şimdilik. Daha sonra tabii ki şuraya işte Cochin, GSG Wyandotte, Silver Wyandotte, Civciv'den hep tekrar edeceğim bunu. Yani civcivden yetiştireceğiz. Yetiştirme maliyetlerini. Ayrıyeten de buradaki son aldığım 3 çuvalı dün itibariyle döktüm. Bakalım 3 çuvalın bize yem gideri ne olacak? O günlerde çıkan yumurta sayılarını da yazıyorum. Totalini size bildireceğim. Oradan da bir güzel hesap yaparsınız arkadaşlar. Besleme şartlarımız bu şekilde hayvanlarla ilgili. Çok şükür şu anda bir sıkıntımız yok. Gayet bakımları da rahat. Suluk sistemi zaten ona göre. İşte şu tintitlerin kavgaları bu gece biter herhalde onlar da. Bu şekilde durumumuz. Şu andaki verimde arkadaşlar kendiniz oradan oturup da hesaplayabilirsiniz. Çok şükür bir sağlık sorunu da yok. Zaten dörtlü yaptığımız için sağlık sorunu pek olacağını düşünmüyorum. Olursa da müdahale edeceğiz. Hayırlısıyla. Evet dostlar, beraber son yumurta verimimiz Allah'ın izniyle hem siz görmüş olun diye düşündüm. Bir nolu kümeste ligorinlerin bulunduğu 42'de 37 aldık. %88 bir verim yapar. Diğer türlü ikinci nolu kümesimizde de 19 tavuktan 15 yumurta alarak %87 civarı bir verim elde ediyoruz şu ara.
Şu anda elma sepmiştik. Onları yiyorlar. Yani burayı sürdürdük. Dışarının yeşilliğini de kendim biçip de veriyorum. Hem çıkıp da belli o zamanlarda başlarında olduğunda bir yayılma alanları da oluyor. Yumurtalar erimimiz, follumuz bu şekilde. Maşallah demeyi unutmayalım sevgili arkadaşlar. Ayrıyeten sorularınız olursa her zaman yanıtlamaya çalışırım. Mümkün olduğunca bilgim, tecrübem yettikçe. Herkese hayırlı huzurlu günler dilerim. Kalın sağlıcakla.